Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite bölüm 3'ün Indiana Jones görevlerini yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Eşsiz veya egzotik bir item'ı bir çadıra Zulala görevini yapacağız. Bu görev için haritanın tam bu noktasına gidiyoruz. Buradaki sandıktan Star Wars silahımız çıkıyor. Ve çok nadir bir silah arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir çadırın içine koyalım. Evet arkadaşlar, ben çadırı haritanın tam bu noktasından buldum. Umarım sizde de çıkar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çadırımız burada. Alıyoruz hızlı bir şekilde. Çadırımızı atıyoruz. E'ye basıyoruz. Buradan şöyle seçiyoruz silahımızı. İçine koyuyoruz. Ve gördüğünüz gibi görev bitti. Evet arkadaşlar, Indiana Jones görevlerini bitirdik. Umarım video işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Esen kalın.